Merhaba arkadaşlar, 5. dersimize hoş geldiniz. Bu derste şimdiki zamanı göreceğiz. Geniş zamanı görmüştük. Geniş zaman aynı zamanda şimdiki zaman yerine de kullanılabiliyordu. Hatta gelecek zaman yerine de kullanılıyor. Kilimen şeklinde. Şimdiki zaman, yani mutlak şimdiki zaman için kilivatımen dememiz gerekiyor. Yani kilimen, buraya bir vati şeklinde bir ek geldiğini düşünebilirsiniz. Yani kilimen, kilivatımen, geliyorum. Kilivatımen, geliyorum anlamında. Kilisen, gelirsin. Kilivatisen, geliyorsun. Kilido, gelir. Kilivatıdo, geliyor. Şimdi bunu böyle ezberleyebiliriz ama ezberlemek yerine ben size kökenini anlatmak istiyorum ki hiç unutmayalım. Şimdi bu nereden geliyor? Şuradan geliyor. Kelip, yatadur, yatmak fiili geliyor. Bu yatmak bir yardımcı fiil. Bize de gördüğünüz gibi yor yardımcı fiili geliyor. Bu yor aslında yürümektir. Yürümek eski Türkçe'de yor şeklinde. Bu eski Türkçe'de gele yorur, gele yorum şeklindedir. Ondan sonra geliyorum olmuş. Geliyorum. Onlar da yardımcı olarak yatmak kullanmışlar. Daha sonra ne olmuş? Bunu birleşik yazalım. Buradaki y düşmüş. Kelip atadur olmuş. Daha önceki derslerde hatırlarsanız kelidu'yu gösterirken, geniş zaman gösterirken bu du'nun aslında durdan geldiğini görmüştük. Burada sondaki r düşüyor. Kelip atadu. Ondan sonra bu p yumuşuyor. Hece başından olduğu için B oluyor. Yumuşuyor, B oluyor. Hatırlarsınız önceki derslerde ses olaylarında kelime içindeki B sesinin V'ye dönüştüğünü görmüştük. Mesela elbette yerine elvette diyordu Uygurlar. Şu şekle geliyor. Ve son ses olayı da burada ünlü daralması meydana geliyor. Kilivatıdo. Kiliva, hatta burada da bir ünlü daralması meydana geliyor. Kilivatıdo. Yani aslen aslında bu kele, yata, dur şeklinde. Hatta çok daha eskiye gidersek bu dur da turur şeklindeydi. Kilimiz geliriz. Kilivatımız geliyoruz. Kilisiz Gelirsiniz. Ancak bu sadece tekil şahıs için. İkinci tekil şahıs. Kelivatisiz. Gelirsiniz. Geliyorsunuz. Kelişido burada işteşlik eki çoğul yapmak için kullanılıyor. Bunu ileride örnekleriyle göreceğiz. Kelişido geliyor, gelirler. Kelişivatıdo geliyorlar. Gördüğünüz gibi hep aynı şekilde vati. Vatido. Kelişivatıdo. Devam edelim. Yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız? Çözümleyelim. Yaxşı iyi demekte. Mu soru eki, siz şahıs eki. Yaxşı mısınız? İyi misiniz demek. Ama merhaba doğrudan merhaba anlamında kullanılıyor. Yani yaxşı mısınız? Merhaba. Cevaben de yine yaxşı mısınız diyor. Yani iyiyim diye cevap, yaxşıyım diye cevap vermiyor. Yaxşı mısınız diye tekrar aynı şeyi tekrarlıyor. Nime iş kılıvatısız? Ne iş yapıyorsunuz? Yani ne yapıyorsunuz? Tapşuruq işleymen. Tapşuruq ödev demek. Tapşurmak kökünden geliyor. Tapşuruq işleymen. İşlemek, çalışmak, yapmak. Kılmak da yapmak yerine kullanılıyor. İşlemek de yapmak yerine kullanılıyor. İşleymen. Ödev yapıyorum. Tapşuruq işleymen. Ular nime kılışvatıdo. Şimdi burada u üçüncü tekil şahısta. Çoğul olursa ular oluyor. Kaynaştırma gelmiyor. Bizde olsa o, onlar. Ne kaynaştırma ünsüzü geliyordu ama onlarda gelmiyor. Ular şeklinde. Ular nime kılışvatıdo. Olar ne yapıyor? Kılışvatıdo. Futbol oynayışvatıdo. Siz oynamamsız. Futbol oynuyorlar. Siz oynamaz mısınız? Yak, oynamayman. Ben kisel boldum. Kisel hasta demek. Ben hasta oldum. Ben hastayım. Yak, oynamayman. Ben kisel boldum. Tekrar okuyalım. Ular nime kılışvatıdo. Futbol oynayışvatıdo. Siz oynamamsız. Yak, oynamayman. Ben kisel boldum. Uygurca'da mastar eki bizdeki gibi mame değil. Yani bize yapma etme diyoruz mesela. Yapma etme. Onlar da kılış, Etiş şeklinde. Etmek, onu sonra göreceğiz. Başka kelime örneği. Yapma, etme. Mesela görme ederiz biz. Görme. Uygurca'da ise körüş şeklinde olacaktır. Kandak. Kandak kılış gerek. Ne yapmak gerek yani? Kandak nasıldı? Kandak kılış dersek ne yapmak anlamında. Yani nasıl yapmak? Kandak kılış gerek. Kılıç sözüne iyilik eki, her türlü iyilik eki gelebiliyor. Görmüştük iyilik ekleri. Men. Pardon. Birinci şahıs iyilik eki ım, im, um, üm şeklindeydi. Kılıç yani kılışım. Kandak kılışım gerek dersek ne yapmam gerek? Kandak kılışın gerek. Yani şu şekilde kandak kılışın gerek. Ne yapman lazım? Kandak kılışı gerek. Ne yapması lazım? Kandak kılışımız gerek. Ne yapmamız lazım? Kandak kılışınız gerek. Ne yapmanız lazım? Kandak kılışınlar gerek. Ne yapmanız lazım? Ama bu sefer çoğul. Birden fazla kişiye. Kılışınlar gerek. Kandak kılış gerek. Ne yapmaları lazım? Undak kılışımны nimişka yaxşı görmeysen. Undak bu benzetmek idi dak dek. Undak yani o gibi. O gibi birebir çevirsek o gibi olur ancak öyle anlamında. Undak kılışımны nimişka yaxşı görmeysen. Öyle yapmamı burada karşılaştırabilirsiniz. Undak kılışımны nimişka yaxşı görmeysen. Nimişka, niçin, yaxşı, görmeysen. Yaxşı görmek kalıptı. Yaxşı gör, beğenmek anlamında. Nimişka yaxşı görmeysen. U kisel idi. Lakin hazır onun kisili yaxşı bolup kaldı. O hastaydı. Kisel idi. İde bizdekiyle aynı şekilde ide. Lekin hazır, hazır şimdi demek. Hazır onun kisili yaxşı bolup kaldı. Yaxşı olmak, iyileşmek anlamında. Yaxşı bolup kaldı. Yaxşı iyi demekti. Onun zıttı da yaman, kötü demek. Yani iyi kötü, yaxşı yaman. Bir de ezgü var. Ezgü ise bizdeki ile aynı kökenden geliyor. Ancak daha çok şiirlerde kullanılıyor o ezgü. Yaman emes. Kötü değil. Değil yerine emes sözünü göreceğiz. Emes.
Yaman körmek, yaxşı görmenin zıttı, beğenmemek. Bir cümle örneği görelim. Bunu çözmeniz için size bırakacağım. Yamanны körmeztin yaxşının kadir kıymeti bilinmeydi. Yamanны körmeztin yaxşının kadir kıymeti bilinmeydi. Burada bir kelimenin anlamını söyleyeyim. Kadir, kıymet, değer demek. Kadir, kadir yani. Kıymet de kıymet. Değeri, kıymeti anlamında. Bu aynı anlamdaki kelimeleri bu şekilde birleştirmek mümkün. Öyle olduğu zaman ona gelen ek sadece bir tanesine, yani bir kelimeye ek geliyor. İkisine birden gelmiyor. Bizde değerini, kıymetini desek mesela. Bizde şöyle demeyiz. Değer kıymetini demeyiz. Değerini, kıymetini diye çoğu zaman ikisine de iki kelimeyi de ek getiriyoruz. Ancak onlar da araya bu işaretin adı neydi hatırlayamadım. Bunu koy, kısa çizgi. <laughs> Bunu koyarsak ek sadece sona geliyor. Kadir kıymeti bilinmeydi. Bu ise körmeztin yani birebir çevirirsek görmezden olur. Ancak biz çoğu zaman görmeden diyoruz. Evet, o zaman bugünlük dersimiz bu kadar. Anlamadığınız yerleri sormaktan çekinmeyin. Her zaman cevaplamaya hazırım. Teşekkür ederim.